Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismihi subhanehu. Aziz Sıddık muhlis kardeşlerim, bizler imkan dairesinde bütün kuvvetimizle Lem'a-i İhlas'ın düsturlarını ve hakiki ihlasın sırrını mabeynimizde ve birbirimize karşı istimal etmek vücub derecesine gelmiş. Kat'i haber aldım ki üç seneden beri buradaki has kardeşleri birbirine karşı meşrep veya fikir ihtilafıyla bir soğukluk vermek için üç adam tayin edilmiş. Evet, Afyon Hapishanesi mektuplarından bu. Artık e, ihlasla alakalı bahisler var epey bir. E, onlarla alakalı bahisler okuyacağız inşallah. Yani konumuz ihlas artık. Şimdi diyor ki bizler imkan dairesinde, hani mümkün olan imkan dairesi, mümkün olabilen bütün kuvvetimizle Lem'a-i İhlas'ın düsturları. Değil mi? Onlara baktığımızda işte bir amelinizde rıza ilahi olmalı. İki, işte kardeşlerinizi tenkit etmemek, fazilet furuşluk nevinden gıpta damarını tahrik etmemek, bütün kuvvetinizi ihlasta hakta bilmek, kardeşlerin şerefiyle şakirane iftihar etmek gibi, değil mi, düsturlar. Ama bu meselede baktığımızda özellikle yani Lem'a-i İhlas'ın düsturlarından kastedilen işte kardeşlerinizi tenkit etmemek, uhuvvetle alakalı meseleler. Çünkü Üstadımız e, İhlas yirmi birinci lemada da mesleğimiz hakikat ve uhuvvet. Yani ihlas, sırrı ihlas. Şimdi aslında burada bir ifade geçti. Orada da geçer İhlas lemasında ihlasın sırrı. Yani ihlasın sırrından kastedilen nedir? Yani ihlastan matlup olan en yüksek mana, en yüksek keyfiyet. Yani bu hani e, riyadan, tezellülden uzak durmak, kaçmak, hani Allah'ın rızasına perde olacak durumlardan, ahlak-ı seyyiyeden sıyrılmak olduğu gibi hakikat-ı uhuvvet de sırrı ihlasın içinde. Yani riya, tasannu, temellük gibi tezellülden, tezellül gibi hani kötü hasletlerden sıyrılıp kurtulup hakikat-ı uhuvveti elde etmekle ne oluyor? Ancak sırrı ihlas, ihlastan matlup olan en yüksek mana elde edilmiş oluyor. Bunu teyit eden bakın latif nüktelerde, yani Osmanlıca lemalarda şöyle bir mektup var. Diyor ki evet, en ahirde sırrı ihlasa dair bir risale bize yazdırıldı. Eskişehir Hapishanesi. Yani Eskişehir Hapishanesi zaten İhlas Risalesi hemen hemen aynı yıl yazılmış. Yani bin dokuz yüz otuz dört. Ee, en ahirde sırrı ihlasa dair bir risale bize yazdırıldı. Bakın El Hak gayet âli ve nurani bir düsturu uhuvvet idi diyor İhlas Risalesi için Üstad. Gayet âli ve nurani bir düsturu uhuvvet idi. Ve on binler kuvvetle, bütün kuvvetinizi, en büyük kuvvet ihlasta ve hakta bilmelisiniz ki üstadımız öyle zaten. E, on binler kuvvetle ancak mukabele edilir hadiselere, musibetlere karşı o sırrı ihlas ile on adamla mukavemet ettirebilir bir düsturu kutsiydi.
on adamın on bin kuvvette olmasıyla alakalı kutsi bir düstur idi. Fakat ma teessüf başta ben, biz o ihtar-ı manevi ile amel edemedik. Bu ayetin mana işaretiyle eheznâhum. Hani alırız onları diyor yani Allah ayette. Hani musibet altına alırız. Demek ki üstad, hani burada tabii çok dersler var. Üstad ya kendisini ne kadar rahat eleştirebiliyor. Ya bu nasıl bir mana değil mi? Ben diyor, başta ben diyor bu düsturlara riayet edemedik diyor yani. O yüzden de kader bizi e, bu musibete sevk etti veya benzer bir mana Denizli on üçüncü Şua Denizli hapsinin mektuplarında da var diyor ya. Elmaslar şişelerden, sıddık fedakarlar mütereddit sebatsızlardan, halis ve muhlisler benlik ve menfaatini bırakmayanlardan ayrılmak için bu imtihan meclisine girdik diyor üstad. Demek ki şimdi bizler yani Nur dairesinde inşallah hani kendimi görerek bir hotfuruşluk oldu bu. Ee, bizler yani Risale-i Nur dairesindekiler diyelim. Yani zaman zaman belki farkına da varmıyoruz. Yani ihlas imtihanlarına tabi tutuyor bizi Cenab-ı Hak. İhlası kazanmak ve kaybetmek. İşte orada gerçekten hani kendi hissiyatımızla, nefsimizle alakalı bir e, mana, tavır, tercih ön plana çıkıyorsa ihlası kaybeden veya ihlası zedeleyen bir durum. Ama Allah'ın rızası e, noktası, değil mi? Uhrevi bir veya umumun menfaati, hizmetin menfaati noktasında bir feda edebilmek, bir şeyleri feda edebiliyorsak işte o bizim bizi insan yapan, hakiki bir mümin yapan ki Kur'an-ı Kerim'de Üstad birkaç ayet almış ama çok fazla ihlasla ilgili ayetler var. İhlasın geçtiği. Yani öyle bir tane iki tane değil, epey bir ayet var. Yani esas zaten mesele nedir? Hani bizim diyor ya en büyük kuvvetimiz ihlas. Birinci düsturumuz ihlas. En yani o olmadıktan sonra yani bütün yapılan şeyler zaten yani manasız oluyor. Evet, demek ki burada Lema İhlas'ın düsturlarından kastettiği aslında uhuvvet düsturları daha ziyade. Diyor ki e, hakiki ihlasın sırrını mabeynimizde ve birbirimize karşı istimal etmek vücub, yani vücub bir zorunluluk derecesine gelmiş. Kat'i haber aldım ki üç aydan beri buradaki has kardeşleri birbirine karşı meşrep veya fikir ihtilafıyla bir soğukluk vermek için üç adam tayin edilmiş. Yani ehli küfür, ehli zındıka da boş durmuyor. Günümüzde de farklı değildir. Yani ihtilaf vermek, işte nazarları dağıtmak, şevkleri kırmak için hiç aklımızın ucuna gelmeyen şeyleri yapabilirler. Ama e, meşrep veya fikir ihtilafı, yani nur, insanların meşrepleri farklı olabilir, farklı telakkileri olabilir. Hani çok sıkı tuttuğumuz zaman veya işte hani zihniyeti inhisar. Hayır, bu budur, tek böyledir, herkes böyle düşünecek yaptığımız zaman zaten işte ne oluyor? İhtilafa çok büyük bir zemin oluyor. Yani daha böyle hani Diyelim hani fıtrata, mizaca bakan meselelerde çok böyle sert durmayıp, katı durmayıp, hani düsturlara aykırı değilse, İslamiyet'in şeriatına, şeairine aykırı değilse, yani buralarda çok esneyemiyoruz. Her meşrep ben görüyorum, kendimde de görüyorum. Nur dairesindeki her meslek, her meşrep sadece kendisini e, böyle hani nur talebesi gibi böyle en doğru öyle değil yani. Hani senin doğru olan daha da Risale-i Nur'a uygun yönün var. Başka bir nur dairesindeki o daha başka meselelerde külliyatın onlarca meselesi, onlarca yani muvaffakat etmemiz gereken düsturu var. Yani biz hepsini yapıyoruz desek yani biraz hakkaniyetsizlik olur. Yapamadıklarımız da çok. Yani özellikle ferdi olarak. O yüzden de işte maalesef bu tarih içinde üstadın bu endişesi maalesef gerçekleşti. E, tabii hayır cihetleri de vardır şüphesiz, onun rahmet cihetleri de var ama var ama yani yine de arzu edilen bir şey değildir ihtilaf. Kuvvet kırılır. Yani manevi kuvvet diyor ya, yani gider. Dolayısıyla e, pek çok Risale-i Nur yüzlerce işte meşrep meslek ortaya çıkmış Nur dairesinde. E, yani belki bir tane olup bir tane olup ama dediğim gibi farklı alanlarda hizmet edenlere de böyle hani düsturlara muvaffakat şartıyla e, veya işte hani ihlas esas tutulmakla, riyaset olmamak şartıyla olabilir miydi? Hani mümkün olabilirdi ama olmadı. Evet, hem metin nurcuları usandırmakla sarsmak ve nazik ve tahammülsüzleri evhamlandırmak ve hizmet-i nuriyeden vazgeçirmek için sebepsiz, sebepsiz mahkememizi uzatıyorlar. Sakın sakın şimdiye kadar mabeyninizdeki fedakârane uhuvvet. Yani zaten uhuvvetten bahsediyorsak o yani öyle kolay bir mana değil. Uhuvvet yani Risale yazmış Üstad bunun için. Fedakarlık olacak. Bir şeylerini feda etmeden, hissiyat veya cüzi menfaatler feda edilmeden mümkün değil yani uhuvvet olamaz. Çünkü birbirinden tamamen farklı insanlar. Farklı meşrepler, farklı mizaçlar. Yani her insan, insan en yakınıyla bile tamamen tevafuk edemiyor yani. Tamamen uyuşamıyor. O zaman burada ne olacak? Fedakarane uhuvvet, umumi maksat. Düşünerek hani nefisten, nefsin bazı hislerinden taviz verebilmek. Zor bir şey bu. Yani çok zor bir yüksek işte. Hafız Ali abi işte Fenafil İhvan'da diyor üstadımız, bakın onu Kastamonu lahikasında yani zirvede örnek gösteriyor veya Barla lahikasındaki o meselede. Ee, yani bunlar gerçekten kemalat, gerçekten kemalat diyorum yani. Hani, hani kemalat böyle içi bazen böyle çok aşınıyor bu ifadeler çok kullandığımız zaman. Çünkü temsil edemiyoruz bu manaları. Ama hakiki kemalatta bu nokta çok kıymetli bir nokta. Yani umumun selameti için, hizmetin, Risale-i Nur'un hukuku için hani hissiyatından veya ne bileyim cüz'i menfaatlerinden e, hani feda edebilmek kolay bir şey değil. Fedakarane uhuvvet ve samimane muhabbet sarsılmasın.
Samimane, resmi değil de böyle samimane muhabbet. Yani Allah için sevmek, değil mi yani? Yani dava e, intisabı noktasında sevmek. İnsanların imanına hizmet ettiği için sevmek, samimane. Ama işte bu manalara dikkat etmek gerekir. Yani bu samimane muhabbette rütbe, makam işte bu falan, hani maddiyat, bunlar nazara girdiği zaman o, o bozuluyor yani. Aa, vay be bu adam durumu iyi, ben buna böyle bir şey yapayım. Tasannu başlıyor. Yani hani ehli servete tasannu diyor ya üstad. Yani bunlar bu samimane muhabbet, nur dairesindeki samimane muhabbet manasını zir zeber eden manalar. Samimane muhabbet sarsılmasın. Bir zerre kadar olsa bile bize büyük zarar olur. Yani pek önemsemediğimiz, böyle üzerinden hoyratça geçtiğimiz konular bunlar. Ama bir zerre bile bakın, uhuvvet ve muhabbette o samimiyet. Çünkü ne okuduk bakın, on adamı on bin kuvvetinde yapıyor. Zarar olur diyor. Bizler birbirimize lüzum olsa ruhumuzu feda etmeye, hizmet-i Kur'aniye ve imanimiz iktiza ettiği halde, sıkıntıdan veya başka şeylerden gelen titizlikle, hakiki fedakarlar birbirine karşı küsmeye değil, belki kemali mahviyet ve tevazu ve teslimiyetle kusuru kendine alır. Ah ah ne kadar zor. Kemali mahviyet ve tevazu ve teslimiyetle kusuru kendine alır. Yani bu kemali mahviyet ve tevazu ve teslimiyetle kusuru kendine almak, bakın hemen hizmet rehberinin başına döndük. Zübeyir abi ilk hangi konuları seçmişti? Enaniyet konusunu seçmişti. Yani en büyük tezahürleri budur zaten. Yani bir bizde bir enaniyet ne kadardır? Çifteli midir? Tek. Çift su verilmiş enaniyetimiz var mı var? Katlı katlı daha mı hani kırılgan, e, ıslah edilebilir? Mahfiyet var mı? Tevazu var mı? Var mı? Kusur, nefsinin kusurlarını görebiliyor musun? Bazı hadiselerde biriyle yaşadığımız, özellikle hani daire içinde meselede kendi nefsimizi kusurlu görebiliyor muyuz? Bunlar bunlardır yani. Bunlardan bahsetmişti bize zaten. Üstad da bunlardan. Yani Zübeyir abi bahsetmedi, Üstad bahsetti. Zübeyir abi o konuları aldı. Mesela öfkelenmek. Bu da enaniyetin bir tezahürüdür. Kolay öfkelenmek. Değil mi? Ene sinirleniyor diyor ya Üstad. Ene sinirleniyor. Bazen sinirleniyor. İşte hani hasenatları, kemalatları, hizmetleri kendimizden bilmek. Fahır. Yoksa Allah'tan bilmek. Değil mi? İstihdam olarak görmek. Kendimize vermemek. İşte bu bunlar. Yani bunlardan mesafe alabilirsek, yani enaniyetini eriten bir insanın zaten uhuvvetle ilgili, ihlasla ilgili bir sıkıntısı olmaz. O yüzden demiştik ya, ilk buradan başlamış Zübeyir abi. Çünkü en büyük sıkıntımız o zaten. Yani orayla ilgili bir meselemiz. Hani belki tam muvaffak olamayabiliriz. Çünkü kolay değil yani çok nefsin enaniyetini bırakması. Nefis öyle Yani kolay alt, edebil, alt ede, edilebilecek bir mana değil yani. Ama en azından hani o yolda olmak, öyle bir meselemiz olmak, bir kendimize bir bakmak yani hani. Onu da en, o da büyük bir yani bir meziyet olarak görüyorum ben. Kemal-i mahviyet ve tevazu ve teslimiyetle kusuru kendine alır, muhabbetini, samimiyetini ziyadeleştirmeye çalışır. Yoksa habbe kubbe olup tamir edilmeyecek bir zarar verebilir. Sizin ferasetinize havale edip kısa kesiyorum. Ey ahiret kardeşlerim ve ey hizmeti Kur'aniye'de arkadaşlarım. İhlas'ın yirmi birinci lemanın başındaki mesele. Bilirsiniz ve biliniz. Bu dünyada, hususan uhrevi hizmetlerde en mühim bir esas. Temel esas. Arabanın motoru. Motor olmazsa araba mükemmel abi ama işte motor yok. Ya istediği kadar mükemmel olsun. Bir işe yaramaz o. Esası yok çünkü. En büyük bir kuvvet. İşte biraz önce üstadın verdiği örnek. Bütün kuvveti bakın üstadımız zaten bunu ayrı bir madde olarak, üçüncü düstur olarak zikretmiş zaten. Ya üstadımızın hiçbir şeyi yok ya. Elleri bağlı, zayıf ve hasta bir tek adama ordular taarruz ediyor meselesi. Ama muvaffak olmuş bir, nasıl muvaffak olmuş? Kuvveti ne? Ordusu yok, serveti yok, parası yok, imkanı yok, kemiyet yok, hiçbir şey yok. Ama ihlas var. Allah'ın kudretine Bismillah demek var. İstinat var. İhlas zaten okumuş, hani işaret hocamızda var ya, Bismillah dediğimizde tevhid ve ihlas. Hani mukadder olan müteallik fiillerin e, besmeleden önce e, zikredilmesiyle alakalı ne diyor Üstad? Şey, besmeleden sonra e, ihlas ve tevhidi ifade etsin. Yalnız Allah senin kudretinle, yalnız senin rızan için. Evet. En makbul bir şefaatçi. Hani şefaatçi ne demek? Hani vesileci, aracı. Değil mi? Yani bir mesela bir işimiz var, yapa halledemiyoruz. Değil mi? Kimi acaba şefaatçi yapsak, araya soksak diyoruz ya. O manada ihlas Cenab-ı Hakk'a e, demek en büyük bir şefaatçi. Yani hizmetlerimizin, meselelerimizin, işlerimizin kolaylıkla hallolması noktasından en büyük bir şefaatçi. En metin bir nokta istinat. Yani nokta istinat nedir? Ne için hani zikredilir külliyatta? Aciz, düşmanlar, zorluklar. İşte dedi ya, imtihanlar olacak. Hatta bir yerde der ya on dördüncü şuada, insafsızca diyor ya, insafsızca yani altın mı bakır mı diye mihenge vurulacaksınız. Dolayısıyla nokta istinat ne olacak? İhlas. İhlas olduğu zaman bütün zorluklara, bütün imtihanlara karşı insana en metin, yani metin ne? Dirençli, dayanıklı, yıkılmaz, aşılmaz bir nokta istinat. En kısa bir tarik hakikat, hakikate ulaştıran en kısa yol. Yani maksat ne? Marifetullah, Allah'ı bulmak. Allah'ı bulmak zaten işte ihlası kazandın mı zaten senin alemin ne oluyor? Huzur. Kalbin Cenab-ı Hakk'a müteveccih oluyor zaten. Yani en kısa bir şekilde hakikat Hakikate ulaşmış oluyorsun zaten. Onu bulan her şeyi bulur meselesi. En makbul bir duayı manevi. Hani duanın işte ne ihlaslı, halis bir hani nur talebesi nedir? Zaten onun hali, o hali manevi bir dua gibi. Yani fiili değil, manevi, manevi yani hali. O hali, ihlaslı hal manevi bir dua gibi. Ee, en kerametli bir vesile-i makasıt, makasıda, maksatlarımıza ulaşmak için, değil mi? Yani Allah öyle ikramlarda ihlaslı kullarına, zaten ayette taahhüt ediyor bunu Allah. İhlaslı kullarına öyle ihsanlarda, ikramlarda, inayetlerde bulunuyor ki, değil mi? Makasıt, maksatlarına, yani vesile-i maksatlara kuvvetli bir, daha doğrusu kerametli bir ne oluyor? Vesile oluyor. En yüksek bir haslet. Yani ahlak-ı aliyeyi saydığı yerlerde değil mi? İnsanda, müminde güzel ahlakın esasları. İlk sırada neyi sayar üstad? İhlas, samimiyet, fazilet, rıza ilahi. Bak ilk bunları sayıyor o şeyde, dokuzuncu şuada. Ee, ihlas en yüksek bir haslet. Yani en güzel ahlak. Yani bir mümini Allah'ın nazarında, hakikat nazarında yücelten en büyük haslet. İhlas ve en safi bir ubudiyet. Safi. Ne demek safi? Tertemiz. Yani içinde böyle insanlar beğensin, vay be nasıl şey yaptı, hiçbir şey yok. Nasıl hizmet etti, nasıl ubudiyet yaptı falan, nasıl ihsanda bulundu falan, hepsi gidiyor. Hani Hulusi abi demiş ya, Hulusi abinin zaten ihlas dersleri hani meşhurmuş. Üstadımız bile bin dokuz yüz, Hulusi abinin üstadla görüşmesi sekiz kere. Altısı işte Eğirdir'de görev yaparken, üstadımız Barla'dayken, ikisi de bin dokuz yüz elli yılından sonra, bir tanesi Eskişehir'de. Eskişehir'de onun oğlu varmış. Üstad da hani zaman zaman gidiyormuş Eskişehir'e. Orada buluşuyorlar. Üstad Hulusi abinin ihlas dersini dinliyor. İzahlı dersini. Sadece yani bir kere olmuştur bu ve ona mahsustur yani. Böyle üstadın yanında izah yapmak zaten yani hadsizlik olur yani. Terbiyesizlik olur tabiri caizse. Ama Hulusi abinin öyle üstadın yanında özel bir konumu var ki, hani manevi, ruhi bağları öyle yüksekli ki öyle üstad dinlemiş onu. O da böyle hani kendince meşhurmuş yani. Hulusi'nin zaten Gavs-ı Geylani diyor ya üstad. Hulusi'nin ihlasından bahsediyor. Yani Gavs-ı Geylani'nin işaret ettiği bir zattan bahsediyoruz. İşte o ne dermiş Hulusi abi? İhlas içinde halk olmayandır. Halk, yani insanlar girdi mi o safiyet, o netlik bozuluyor. Yani süte yavaş yavaş su damlamaya başlıyor. Damlıyor, damlıyor, damlıyor. Ondan sonra ne olacağını bilmiyoruz. Artık süt yerine su oluyor tabiri caizse. En safi bir ubudiyet. Yani o hal Yani ihlaslı kullarım diyor ya Allah. O hal zaten ubudiyet. Hani nedir? Ubudiyet, yani diyoruz ya, ubudiyet geniş bir mana. Her halinde, her tavrında. Şimdi ibadetle ubudiyetin farkı nedir? Ubudiyet Allah'a kulluk. Hani amellerinde, davranışlarında, yemende, içmende, oturmanda, kalkmanda hepsinde sünnete e, uygun bir şekilde yapıldığında, hele de kalbin Cenab-ı Hakk'a müteveccih ise her halin ubudiyet. İbadetse ne? Belirli vakitlerde olan, nasıl yapılacağı belirlenmiş. İşte ne diyelim, namazın beş vakit. O ibadet. Şöyle kılınır, şöyle yapılır, şu bozar, şu bozmaz. İşte oruç şöyle tutulur, şu. Onlar ibadet. Ubudiyetse daha geniş bir mana. Yani her halinde, her tavrı, tavrında. İşte bu ubudiyetin, yani Allah'a müteveccih olmak, kul olduğunu unutmamak. İşte bu ubudiyetin en temizi, temizi, safisi nedir? İhlastır. İhlası kazandığında zaten yani her halin senin zaten, her davranışın ne oluyor? Tabiri caizse ubudiyet oluyor. Evet, o, burayı bitiremeyiz. Böyle bırakalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.